Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Bugün gelenleri inceleyip sonrasında bir paket açılımı gerçekleştirelim arkadaşlar. Bugün gelen etkinliklerden başlayalım. Klasik pazartesi günü etkinliklerimiz geldi. 50 futbol parası kazandığımız etkinlik bu bölümde. Aşağı tarafta da 30.000 gp, 500 futbol puanı, bir tane pozisyon antrenörü verilen etkinliğimiz. Klasik pazartesi etkinliklerimiz geldi. Paket olarak da daha önce açıklanan paket karşımızda, İtalya Hücum epic paketi. Şimdi oyuncuların bir seviyelerini, özelliklerini inceleyelim arkadaşlar. 3 tane epic futbolcu, bir de 8 tane renkli kart futbolcu var. Burada bombacı Del Piero yer alıyor. Canla başla bitiriş becerisine sahip Inzaghi var. Nakata'nın kendine has öyle farklı bir becerisi bulunmamakta. İlk olarak epiklerden başlayalım arkadaşlar. Bombacı Del Piero ile başlayalım. 3 epic futbolcuya da golcü içgüdüsü bastığımızda seviye olarak artış gösteriyorlar. O yüzden golcü içgüdüsü basalım. Hemen en aşağıda golcü içgüdüsü bastığımızda takım orta hızını 88'e aldık arkadaşlar. L Roman'da bile Del Piero 105 seviye. İki güçlendirici menajerlerde de yine 105 seviye. Özelliklerine baktığımız zaman otomatik basımda bu şekilde. Hız hızlanma 90-95. Ofansif farkındalık, top sürme, top kontrol oralar çok yüksek. Bitiricilik 92. Duran top falso. Bombacı özelliği de olduğu için hemen gözler ilk başta falsoya bakıyor. O anlamda çok iyi. Falsosu yüksek bir isim. Şut gücü düşük arkadaşlar, 86. Keşke o biraz daha yüksek olsaydı. Olmadı, biz kendimiz belki öyle değişiklikler yapabiliriz. İki tane verdik oraya. Şu an 104. Biz de şuraya verebiliriz. Başka da verecek yer olmayınca yine 105 seviye adamımız. Birkaç ufak tefek oynamalar yaptığımızda yine 105 seviyeye kadar çıkmakta. Bu şekilde şut gücü 89'a kadar yükselmiş oldu. Çok güzel özellikleri var. Becerilerine de yine çalım becerileri var. Çift vuruş becerisi kendisinde bulunuyor. Pasları da 81-75. Biz ufak bir artış yaptık. Del Piero'nun kağıt üstünde özellikleri çok iyi. Eksik olduğu taraflar fiziksel yönden güçlü değil. Kafa vuruşları yok. Sıçrama değeri, kafa vuruşu gibi değerleri oldukça düşük. Ama diğer hücum bakımından özellikleri gerçekten çok iyi. Inzaghi'ye bakalım. 25 yaşındaki haliyle karşımızda. Golcü içgüdüsü basalım arkadaşlar. Inzaghi de 104 seviyeye kadar çıkabilen bir futbolcu. İki güçlendirici menajerlerde de şöyle yine bir yoklayalım. Amorim'e de aldık. Ofansif farkındalığa ve hıza 1 veren menajer. Yine 104 seviye. Hız hızlanma 94-96. Ofansif farkındalığı çok yüksek. 103. Ki L Roman'ı alalım arkadaşlar. 102. Amorim de şimdi bir verdiği için L Roman'da 102. Bitiriciliği 93. Otomatik basımda kafa vuruşu çok yüksek değil. 79. Sıçraması 77. Dayanıklılığı 85. Otomatik basımda ayağıyla vurduğu gol olacak bir isim diyebiliriz. Belki birazcık kafa vuruşlarını geliştirebiliriz. Filippo Inzaghi'nin. Diğer isim ise biraz daha düşük seviyeli Nakata. Ona da golcü içgüdüsü basalım arkadaşlar. Ki Nakata'da birkaç tane farklı beceri oluyor da orta saha futbolcusu.
Şu an 102. Güçlendirici menajerlerde 103 seviye ama bazılarında mesela Arteta'da 103 oldu. Amorim'de 103 seviye. Bazılarında 103'e çıkmakta. Tek güçlendirici menajerlerde ise 102'ye düşüyor arkadaşlar. Bir de Xabi Alonso'da deneyelim. Onda da 102 seviye. 103'e şöyle bir menajerle aldığımızda özellikler böyle. Hız hızlanma 87-90. Topla olan ilişkilerine baktığımız zaman kontrolü sürme, sıkı top tutma oralar yüksek. Pas desek yüksek, alçaktan pası 91, yüksekten pası 88, bitiriciliği 83. Birçok özelliği hücum bakımında olan bir isim. 72 kilo, 24 yaşında, 1.75 boyunda. Nakata'nın da özellikleri böyle arkadaşlar. Bu pakette yer alan renkli kartlara bakalım bir de. Oradaki seviyeleri inceleyelim. Şu isimler. Hızlı bir şekilde bakacak olursak Arnautovic var. L Roman'da da 98, güçlendirici menajerde de 98. Özellikleri böyle. Çok hızlı bir isim değil. Bitiriciliği ve ofansif farkındalığı 90'ın sınırında. Morata 100 seviye. Çok yüksek olmuş Morata'nın kartı. Hatta iki güçlendirici menajerlerde de baktık yine 100 seviye. Bitiriciliği ve farkındalığı çok iyi. Kafa vuruşu da var. Hız hızlanması da gayet güzel. 89-90. Bir başka isim Adams 97. Düşük seviyeli. L Roman'da da 97. Hızlı bir isim. Farkındalığı, bitiriciliği var. Kafa vuruşları zayıf. Sağ açık futbolcumuz Dennis Man 97 seviye. Şöyle iki güçlendirici menajerle baktık yine 97. Hızlı, top kontrolü, top sürme var ama yanında başka özelliği pek iyi değil. Sol açık futbolcusu Gıyesi 97'ye kadar çıkıyor. L Roman'da da 97. Hızlı top sürebiliyor. Diğer özellikleri düşük ne yazık ki. Ofansif orta saha Kolpani 98. İki güçlendiricili menajerlerde de baktığımızda yine 98. Birçok özelliği var. Özellikle pasları yüksek bir isim. Boşluk kollayan oyuncu oyun tarzına sahip. Hızı da 81-82 ve sol açık futbolcusu Mbangula 96 seviye. Seviyesi çok yüksek değil. Leroma'da da 95. Hızlı top sürebiliyor. Diğer değerleri ne yazık ki düşük. Tekrardan oyuna geçtiğimizde arkadaşlar 1225'e futbol paramız var. 900'e tek atabilir miyiz? Gelmezse de yine 100-100 devam ederiz. Bir şurada da bir tane ücretsiz açma hakkı var ama onu en son değerlendiririz. 900'e tek atabileceğiz mi? Zaten çıkarırsak 900'e çıkarmamız lazım. Klasik taktiğimizi deneyelim. Ortadaki isme iki defa tıklayalım. Sonra 900 900 diyeceğiz. Verdi verdi. 900'e çıkarmak lazım. Tek atabilir miyiz? Yok, olmadı. Epic gelişini göremedik. Bir de çok sade geliyor. İçerisi bembeyaz. Konami fake atmazsa 10 tane standart kart. Keşke fake atsa. Juventus formasına mı gittik? Beyaza doğru gittik ama 10 tane standart kart geliyor arkadaşlar. Bremer, Juventus'a gittik. Epic çıkaramadık. Şimdi 100-100 deneyelim. 3 tane galiba, evet, açma hakkımız var. Tabi 900'e çıkaramadık. Bakalım 100'lere gelecek mi?
Yok, olmadı. Bari renkli kart falan verseydi. Morata 100 seviye, o da olurdu ama onu bile vermedi ne yazık ki. Şu an 11 tane isim. Hiçbiri ne renkli ne epic. 2 tane açma hakkımız kaldı. Hiçbir şey vermedi Konami. Theo Hernandez geldi. 5 yıldızlı standart kart. Şimdi bakıldığında Del Piero gelse çok güzel olurdu. Olmadı, Inzaghi. Ama Del Piero'nun özellikleri gerçekten çok güzel. Bir de bombacı özelliğiyle geldi. Ama ne yazık ki hiçbir şey vermedi Konami. Bir tane renkli kart dahi vermedi. Hepsi standart kart. Bir tane de bundan açma hakkımız var ya. Şunu bir açalım. Bir de burada tek atıyormuşuz. Çok zor. Yani çok zor ama vermedi. 10 farklı hesaptan açılım gerçekleştirmiştik. Orada bir hesabımız Ronaldo'ya tek atmıştı. Showtime Ronaldo, ama diğer hesaplar hiçbir şey çıkaramamıştı. Buradan hiç çıkaramamıştık. Ronaldo'lu paketten bir tane vermişti Konami. Ne yazık ki 3 yıldızlı standart kart. Oyuncular, bugün gelenler bunlar arkadaşlar. Oyuncularla alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Del Piero paketinden açılım yapmayı düşünüyor musunuz? Ya da yaptınız mı? Yaptıysanız kimler geldi? Yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.